Merhaba çocuklar.
Merhaba mami.
Bu hayvanları o yapıyor. Köpekler de kedi, hamster, at, yengeç, kurbağa.
Tamam, gösterin bize sizin hayvanlar.
Tam bir tane kedi. Çok yumuşacık, sevimli.
Bir tane de köpek çok
Bir tane hamster
Hı hı.
yürüyor.
şapkası da var.
Hı hı.
Hem de bu da ördek.
Bu da kurbağa.
Hı hı.
Hem de bu da at.
Hmm.
Bu da yengeç.
Bu da shark.
Shark English. Türkçe köpek balık.
Bu da yengeç.
Hı hı.
Bu da balina.
Balina mı?
Yanlış. <laughs> Yanlış. Bu da kaplumbağa.
Bu da kurbağa.
Hı hı.
Dur. Balina.
Bu da yengeç.
Maviş maviş. Balina anne benim rengim.
Hı hı. Bitti mi? Şimdi at.
At.
Tamam, şimdi English söyleyin bana.
Tam.
Fatih English söyle.
Bu.
O ne?
Yene
O ne?
Bilmiyorum.
Horse.
Bak.
Bu da shark.
Shark, evet.
Bu da.
Hadi söyleyin.
Bu da köpek.
Ben anlatırım bunu. Bu ne?
Köpek.
Bunun ismi ne? Bunun anlatıyorum.
Kupu.
Kupu. Adı kupu.
Ya adı başka. Ben bilmiyorum.
Dog.
Evet, dog.
Hı hı.
Dog adı.
Aha, başka?
Bu ne ismi?
Bilmiyorum. Sen söyle.
Ben de bilmiyorum.
O zaman İngiliz'in cat.
Cat.
Bravo Fatih.
Ben cat biliyordum.
Lingo.
Lingo.
Balin.
Balin.
Ufak.
Burbak.
Karpik.
Kalpik.
Hı hı.
Köpek.
Kurpik. Başka?
Başka kaldı mı?
Şurku.
Şurku. Tamam. Başka?
Başka bitti mi?
Ben aldım.
Ya ben aldım. Evet.
Evet. Ben de kaplumbağa.
Ördek.
Pingu.
Pingu. Ördek Elif to English. Bu ismin English?
Ördek. Hangisi?
English. Türkçe değil.
Ben bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Fatih biliyor. Fatih o ismi ne?
Bunun ismi Vaku.
Wayko.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Fatih, bunun ismi ne? Ben bilmiyorum.
Hamtu.
İsmini Fatih?
Hamster.
Hamtu.
Hamsto. Tamam, bitti şimdi Morocco.
Tamam. Merhaba. Bir tane. Bir tane. Mama, yengeç unuttuk. Yengeç söylemek. English.
Kuput.
Fatih, o ismi ne?
Kuput.
Kuput. Elinde ismi ne?
Waku.
Vayko. Evet. Bu
Bu da kıl.
Kelb.
Hı hı.
Aha. Diğeri Fatih?
Bu da küp bu.
Kupu. Evet, diğerleri gösterin.
Bu da balin.
Balin.
Bu da şişe.
Şişa. Mişişa.
Hı hı.
Aha.
<laughs> Şişe.
Bu ne bakıyor bana?
Fatih biliyor. Fatih'e ver.
Fatih, bu ne?
Balin.
Bu ne English?
Balin.
Bu hamster diyor.
Hamster diyor. Hı hı.
Doğru mu?
Doğru Fatih, doğru.
Peki bu da bu ne? Bu ne?
Kaptı.
Kaptu.
Kaptı. Kaptı English dedin ama. Bunda.
Ben kaptı ekleş mi?
Hı hı. Fatih. Bravo Fatih, sen çok akıllı bir çocuksun.
Bu da şarkı.
Şarkı. Tamam.
Şarkı söyledi.
Şarkı. Tamam, hadi görüşürüz çocuklar.
Görüşürüz mami.
Görüşürüz mami.